Sunum yaparken heyecanlanmamalıyım, kaygılanmamalıyım. Heyecanımı göstermemeliyim ve bastırmalıyım. Çok mükemmel olmalıyım, sesim titrememeli dedikçe kendime daha fazla sesim titremeye başladı. Daha fazla heyecanlanmaya başladım. Zihnimdeki geçen düşünceler artmaya başladı. Elanur rezil oluyorsun, beceremedin, yanlış yaptın. Hata yapmayı ben büyük bir şey olarak görüyordum. Büyük bir başarısızlık olarak görüyordum aslında. Sunum esnasında yapılan hataları kastediyorum. Ama sunum esnasında hata yapmak o kadar da korkunç bir şey değil. Çünkü yeni yeni tecrübeler ediniyorsun falan. Bu da çok iyi bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sonunda Allah'a şükürler olsun ki bir haftadan beri çalıştığım edebiyat sunumunu bugün yaptım. Aslında çok mükemmel olmadı. Ama önemli olan zaten mükemmel olması değildi. Önemli olan cesaret edip sunumu yapabilmemdi. Sunum esnasındayken nasıl hissettiğimi anlatmak istiyorum. Çok fazla heyecanlandım. Elim ayağım titredi. Sonra hafiften de sesim titredi. Ama bütün bunlara rağmen yok arkadaşlarıma rezil oldum, yok ben beceriksizim, yok ben başaramadım gibi düşüncelere asla kapılmadım. Şöyle ki onuncu sınıf, onuncu sınıftayken bir tane sunum yapmam gerekiyordu ve sunumu berbat yaptım. Sesim titredi, ne diyeceğimi unuttum, sözcüklerimi yanlış kullandım, saçma sapan cümleler kullandım falan. Ve kendimi eleştirmeye başladım. Elanur sen çok beceriksizsin, sonra arkadaşlarına rezil oldum, sunum yapamadın diye kendimi eleştirmeye başlamıştım. Halbuki bunu da kendimi eleştirmedim. Çünkü şunu fark ettim. Bir tek ben heyecanlanmıyorum. Karşımdaki arkadaşlarım da çok heyecanlanıyor. Onun için de kendimi eleştirme tuzağına düşmedim. Çünkü eğer ben çünkü o kadar çok mükemmel... Ah, cümlelerim karıştı. Ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Bir dakika, ne diyecektim ben? <laughs> Bir dakikalığına durdurup ne diyeceğimi bir düşüneyim. Arkadaşlar ne diyeceğimi unuttum. Şaka gibi. Neyse, konuya farklı bir yerden girmek istiyorum ben. Yani demem o ki ben sunum yapmaktan çok fazla korkuyordum, çekiniyordum, kaygılanıyordum. Niçin? Aklımda şöyle düşünceler olduğu için. Sunum yapacağım, sesim titreyecek. Arkadaşlarıma rezil olacağım. Ne diyeceğimi kesin unutacağım.
Falan gibisinden aklımda düşünceler geçiyordu. Bundan dolayı da sunum yapmaktan çok çekiniyordum açıkçası ama fark ettim ki herkes bir şekilde hata yapıyor. Birisinin sesi titredi, diğeri ne diyeceğini unuttu, diğerini, diğeri cümleleri yanlış kullandı, diğeri sözcükleri eksik kullandı. Yani herkes bir şekilde hata yapıyor. Bir tek ben yapmıyorum. Bu konuya açıklık getirdim. Sonra ben eskiden şöyle düşünüyordum. Sunum yapar O sunum yapma cesaretini de, cesaretini kendimde bulduğum için gerçekten çok mutluyum. Çünkü ben sunum yaparken çok fazla heyecanlanan birisiyim ve kaygılanan birisiyim. Ama ne oldu biliyor musunuz? Sesim titredi, heyecanlandım, kaygılandım, elim titredi. Ama ben kendimi başarısız görmüyorum. Çünkü ben cesaret etmiştim zaten sunum yapmaya. Olaya bu bakış açısından bakıyorum. Hiç yapmayabilirdim. Hocam ben yapmak istemiyorum diyebilirdim ama yaptım. Tamam, o kadar çok mükemmel olmadı. Zaten mükemmel olmasına da gerek yoktu. İnsanız, hepimiz hata yapıyoruz. Bu bakış açısını bana psikoloğum kazandırdı. Ona çok teşekkür borçluyum. Şöyle dedi bana. Sen heyecanını yok etmeye çalışıyorsun. Ki doğru. Ben heyecanımı bastırmaya çalışıyordum. Heyecanlanmamalısın, etmemelisin falan diye. Ama o heyecanımı yanımda bir çanta gibi taşıdım. Tamam, heyecanlanabilirim ama ben heyecanıma rağmen sunum yapmak istiyorum. Ve sunumda yaptım. Böyle bu sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. Kim izliyor bilmiyorum ama yani izleyen olur mu onu da bilmiyorum. Böyle. Hep bu an hatırlayacağım ama ne zaman sunum yaparsam. beş dakika olmuş bile. Benim yapmak istediğim konuşma bu kadardı. Ve ben kendimi böyle video aldıkça, kendimi videoda ifade ettikçe kendimi daha iyi hissediyorum. Kendimi daha iyi ifade ettiğimi düşünüyorum yavaş yavaş. Bir nevi aslında video çekiyorum ki kendimi ifade edeyim diye. Aynen. <laughs> Konuşamadım ama olsun. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.